Evliya Çelebi için her şey bir rüya ile başlamıştı. Bizim için de öyle oldu. Seyahatnamesinin uyandırdığı merak ve heyecanla sokaklara, tarihin bize bıraktığı mirası aramaya çıktık. Bu yolculukta önce Çelebi'nin doğup büyüdüğü yerleri, asırlar sonra rüyasının geçtiği mekanları gezdik. Onun adımlarıyla yürüdük. Arada yorulduk, soluklandık. Karşımıza çıkan tarihi mekanları hem Çelebi'nin gözünden hem de oğlum Can'ın gözünden yorumladık. Üç kuşağı bir araya getirdik. Daha gezeceğimiz çok yer var. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde sıra tarihi Eyüp semtinde.
Efendim, Baba Oğul Çelebiler programımızın bu bölümü Haliç kıyılarında Eyüp Sultan'da gerçekleşecek. Eyüp Sultan'ı biliyorsunuz on beşinci ve on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu Padişah Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra surların dışına kurulan ilk semt olma özelliğini taşıyor. Tabii ki sadece bununla da sınırlandıramayız. Ee, Mekke, Medine ve Kudüs'ten sonra dördüncü büyük e, maneviyat değeri taşıyan e, semt olma özelliğini de taşıyor. Biliyorsunuz İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in sancaktarı Eyüp Sultan Hazretlerinin burada türbesi ve camisi var. Bu cami de yine Padişah Fatih Sultan Mehmet tarafından yapılmış. Aynı zamanda doğal kültürel bir yapısı var ve bu kültürel yapısının içerisinde de e, biraz sonra hep birlikte gezdiğimiz zaman da göreceğiz. İnanılmaz zenginlikleri var. E, ne bekliyoruz, ne duruyoruz? O zaman programımız başlasın diyoruz.
Eyüp, İstanbul sırlarının dışında kalmasına rağmen Bizans'tan itibaren küçük yerleşimlerin olduğu bir semt. Hemen Haliç'in yanında olması, temiz suyunun bulunması burayı yüzyıllar boyunca cazip kılmış. Haliç'in diğer sahilleri gibi Eyüp'ün de bu dönemde zengin bir bitki örtüsü, göz alıcı bir çevresi varmış. Sırt tarafları ise yoğun ormanlık bir alanmış. Bu nedenle Bizans İmparatoru Eyüp'ü bir av sahası ve sayfiye yeri olarak değerlendirilmiş. Ta ki İstanbul'un fethine kadar.
Ne kadar güzel bak. İnsan bu suya bakınca bile dinlenmiş hissediyor kendini. Yoruldun mu? Hadi gel. Hadi gel, daha yolumuz uzun. Gel bakalım minik seyyah Can.
Minik seyyahımız Can, gezi daha başlamadan yoruldu. Gün boyu yapacakları gözünü korkutmuş olmasın?
Evliya Çelebi ünlü seyahatnamesinde Defterdar Camii'ni ve çevresini ele almış. Ünlü seyyahın bin altı yüz otuzlarda kaleme aldığına göre burada bahçeli, kat kat, hoş manzaralı evler, konaklar ve bostanlar varmış. Defterdar Camii'nden bahsederken ise kâr-ı kadim deyimini kullanarak iskele kenarında alçak bir minaresi olan kubbesiz küçük bir cami olarak betimlemiş. Bakalım yüzyıllar sonra Can nasıl değerlendirecek bu cami ve çevresini?
Can, burası bin beş yüz kırk yılında Defterdar Mahmud Efendi tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Yani Mimar Sinan'ın İstanbul'da yaptığı eserlerden bir tanesi de denilebilir. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen Mimar Sinan'ı tanıyor musun?
Hmm. Bir tane cami yapmıştı.
Evet, İstanbul'a bir sürü güzel eserler kazandırmış. Peki bu caminin en önemli özelliği ne? Onu biliyor musun?
Hmm, Hokkayla Divit'in oğlu.
Harika. Can'ın da söylediği gibi bu caminin minaresinde, minaresinin aleminde hokka ile divit var efendim. O da defterdar tarafından yapıldığını simgelenmek için herhalde. Hadi gel bakalım.
Defterdar Camii'nin en önemli özelliği olan hokka ve divit zaman içinde fırtına ve deprem gibi nedenlerle düşüp kırılmış. Uzun süreli bekleyişin ardından otuz Mayıs iki bin yedi tarihinde yeni hokka ve divit eskisinin yerine konulmuş.
Nereye geldik?
Burası defterdarın şeyi değil mi?
Evet, Nazlı Defterdar Mahmud Efendi'nin türbesi. Bak hemen caminin mihrap duvarının önüne yapmışlar. Yani cami avlusunun içinde bir de açık. Genelde türbeler ba- bazen kapalı ortamlarda olur ya, bak tek bir kubbesi var. O kubbeyi taşıyan dört tane sütun ayağı var ve o sütunları da birbirine bağlayan kemerler mevcut. Aynı zamanda bu caminin avlusunda Türk Kızılay'ının kurucularından Abdullah Bey ve Doktor Aziz Bey'in de mezarları bulunmaktadır. Güzel mi? Ne güzel değil mi? Baksana küçücük. Cami de küçük, avlusu da küçük, türbesi de küçük ve açık.
Çok küçük değil.
Çok küçük değil değil mi? Böyle girişi de yapmışlar. Bak ne güzel mermer bir sütun ve o sütunda da Nazlı Defterdar Mahmud Efendi'nin adı yazıyor. Eyüp yolculuğumuza devam edelim mi? Önden siz buyurun o zaman. Ben sizin rehberliğinizde size eşlik edeyim.
İçinde türlü güzellikleri barındıran Eyüp'ün çocuklar için ayrı bir önemi var. Çünkü bu semt bir zamanlar oyuncakçıların merkezi durumundaymış. Evliya Çelebi'ye göre on yedinci yüzyılda Eyüp'te yüz kadar oyuncakçı varmış. Hem üretimin hem de satışın yapıldığı oyuncak dükkanları vakit geçtikçe tek tek kepenk kapatmış. Bugün ise bu eski gelenek Cafer Paşa Medresesi'nde yeniden canlandırılmaya çalışılıyor. Kültür merkezinde geleneksel el sanatlarından müziğe, lisan eğitimlerinden oyuncak atölyesine kadar birçok farklı eğitim çalışması var. İçeri girer girmez kulağımıza çalınan ney sesi bizi de bu sanat havasının içerisine çekiveriyor. Tahmin ediyorum ki gezimizde Can'ın en ilgileneceği yer burası olacak. Oğlum her ne kadar artık bir seyyah da olsa çocuk olmaktan vazgeçmiyor. Galiba en doğrusu da bu.
Oyuncak atölyesindeyiz. Efendim selamlar. Biz Baba Oğul Çelebiler programından geliyoruz. Ben Özgür.
Hoş geldiniz. Ben Şuayip Ürünlü Oyuncak Atölyesi'nin başındayım.
Bu da mini.
İmalat kısmı.
Minik seyyahımız Can.
Can hoş geldin.
<laughs> Ne güzel.
Can'la mı oyuncak yapacağız?
Tabii tabii evet, yani eğer siz uygun görürseniz öyle bir şey yapacağız.
Can gel.
Yanına mı, yanınıza mı gelsin?
Tabii.
Oo Can, çok şanslısın ya. Ne kadardır bu faaliyetler sürüyor?
Bu faaliyet yaklaşık bir senedir sürüyor.
Bir sene.
Yani yeniden oyuncakların projelendirilmesi, çizimleri, kesimi.
Hı hı.
Ee, daha biraz daha böyle bir akademik yaklaştık olaya.
Çok güzel, baksanıza, çok hani içi de çok geniş, ferah.
Projeler.
Müzik çalması çok güzel. Yani insan günlük hayatın içerisindeki stresleri atmak için bile bu medreseye gelip her türlü dinlenebilir. Can Bey, siz beğendiniz mi? Artık Şuayb Hoca ile birlikte bir oyuncak yapacaksın.
Can ne yapmak istersin?
Tabanca.
Tabanca.
Var mı öyle bir oyuncağınız?
Ee, tarihi tabancamız yok ne yazık ki. Araba olabilir. Şöyle kuşlu araba, masa sandalye olabilir, beşik. Sana yaptırmayalım, sana araba yaptıralım bence.
Araba yaptırın bence de.
Motor.
Bu da örneğimiz olsun. Şimdi bu oyuncaklar tarihi formda olduğu için, hani günümüz motosikleti falan olmadığı için o dönemde tabii ki biz de yapmadık onları. Elimizde kuşlu arabamız var. Sevdin mi?
Ya da şunlardan yapalım.
Masa sandalye, tamam.
Evliya Çelebi seyahatnamesinde Eyüp oyuncakçılarının zenginliği hakkında uzun satırlar kaleme almış. O satırlardan birinde şöyle diyor. Minik davullar, bağırsak gövdeli tulumcuklar, ufacık tahta kemençeler, düdükler, boru boyları, şakşaklar. Bunlar oyuncakların sesli olanlarıydı.
Fırçamızın ucuna biraz boya aldık ve aşağı yukarı hareketlerle, bak görüyor musun?
Can yap bakalım sen de.
Evet, dağıtarak. Denemek ister misin Can?
Hı hı.
Hop. Al bakalım.
Oh. En sevdiği şeylerden biridir Can'ın. Bir şey boyamak.
Şurada çalış ki Can üstüne boya damlatmamış olayım. Hem de destek al.
Oh. Sol elini kullanıyor, solak.
Hmm.
Evet. Biraz daha sulandır boyayı.
Evet, arada çok minik.
Ben de pardon sizin yanınızda ahkam kesiyorum ama kusura bakmayın.
Yok yok, yönlendirin Özgür Hocam sizde.
<laughs>
Evet, harika. Yine ileri geri hareketlerle Can ki iyicene yedir boyayı.
Can keyifli mi?
Aşağı yukarı.
Senin yaşındaki arkadaşların boş zamanlarında böyle el becerileri çalışmasını ister misin Can? He?
Can dağıldı boyamaya.
Can hem konuşup hem boyama yapamıyor galiba. Evet. Evet.
El emeği yapılan her şeyin ayrı bir anlamı var. Can da hocasının yardımı ile bu defa kendi oyuncağını yapıyor. Hazır alınan oyuncaklar birkaç gün içinde harap olurken galiba bunu kırmak daha zor olacak. E ne de olsa el emeği göz nuru, daha kıymetli.
Evet Can, yavaş yavaş toparlanalım. Şimdi sana büyük sürprizim var. Merak ediyor musun sürprizimi?
Hı hı.
Şimdi burada oyuncağı boyadıktan sonra kurumaya bırakalım. Onu sonra alırız, çıkarken alırız. Büyük sürpriz. Ne olabilir sana sürprizim? Nefesini tut şöyle. İçinden ona kadar say. Ve sana, hatta gözlerini kapa. Kapa gözlerini, kapa gözlerini. Evet, yürü, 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 yürü. Sağa dön, sağa dön. Gözlerini kapat bakalım şimdi. Kapat gözlerini, kapat, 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 kapat. Sakın açma, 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 açma. Açabilirsin. <laughs> Bak gördün mü? Sınıf arkadaşlarına haber verdim. Onlar da seni çok sevdikleri için kırmadılar ve buraya geldiler. Şimdi birlikte bu oyuncak atölyesinde kumbaralarınızı boyayacaksınız. Buyurun bakalım. Sizin fırçanız da bu, suyunuz da bu, kumbaranız da bu.
Oyun oynamak her çocuğun hakkı. Çünkü oyun yeteneklerini gösterebilecekleri bir zemin aslında. Önlerinde hiçbir engel yok kendilerini ifade edebilmek için. Bir boya ve fırça yetiyor düşüncelerinin somutlaşmasına. Her oyunun değeri de paylaştıkça artar. Paylaştıkça güzelleşir. Nasıl ki hayat bir oyunsa ve paylaşarak çoğaldıkça güzelleşiyorsa, ben de Can'ın arkadaşları ile keyifle vakit geçirmesi için bir sürpriz hazırladım. Görünüşe bakılırsa doğru yapmışım.
Ama yolumuz uzun. Daha gezilecek çok yer var. Çocukları oyun atölyesinde bırakıp küçük seyyah Can'la tekrar düşüyoruz yola. Ee, ne de olsa gezgin olmak kolay değil. Can da bunun bilincinde. Gezmeyi de oyun oynamak kadar çok sevdiğinden hiç itiraz etmiyor.
Neli istiyorsun dondurmayı? Bu kadarcık yeter mi? Vay be, Can'a bakın.
Evet Can. Sıkı tut. Evet al bakalım. Sıkı tut.
<laughs>
Biraz da biz ikram edelim. Bu da bizden olsun, al bakalım. Hoppa merhaba. Bir tadına bak bakalım Can. Dondurmamız güzel mi? Evet. Hadi al bakalım. Tamam mı Can?
Evet, en nihayetinde Can dondurmayı alabildi.
Evet Can dondurmayı alabildi.
Hadi gel şurada kuşlara yem atalım. Olur mu? Gel bakalım Can. Can koşuyor, ben de onunla birlikte koşayım.
Dondurma ile enerji toplayan Can, bundan sonraki yolu koşarak tamamlamak istiyor. Minik seyyahımıza yetişebilene aşk olsun. Eyüp ise her zamanki sakinliğiyle geçiriyor dakikaları.
Ben dondurma istiyorum, verecek misin?
Hoppala.
Aynı numaraları bize de yapıyor. Efendim, tam Eyüp Sultan Camisi'nin dış son cemaat yerindeyiz de diyebiliriz. Çünkü avlusu, avlusunun bitimine böyle mermerden çok güzel bir yer yapılmış, bir alan yapılmış. Ee, İslam aleminde önemli günler var biliyorsunuz. Kadir Gecesi var, Ramazan aylarında teravih namazları var. O zaman burası çok kalabalık oluyor. Cami ve avlusu dolup taşıyor. İnsanlar buraya seccadelerini koyarak ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Burada bir ara sokak var. Ara sokakta tarihi Eyüp evleri var. Eyüp evleri de tam Osmanlı mimarisi biçiminde yapılmış. Hepsi sokağa ve caddeye cumbalarla taşma yapmışlar ve çok güzel görünüyor. Birçoğu da restorasyon çalışmasından geçirmişler. Şimdi minik bir e, Eyüp Sultan çevresi turu yapacağız. O turda da zaten sizler nereye girip çıktığımızı çok iyi göreceksiniz. Hadi bakalım Can Bey. Eski Eyüp evlerine doğru götür bizi. Can Bey dondurmayı kaptı. Gözü hiçbir şey görmüyor.
İzinden gittiğimiz Evliya Çelebi, seyahatnamede Eyüp Sultan Camii'ne de yer vermiş. Caminin bulunduğu konum, mimarisi, çevresi gibi konularda detaylı bilgilerin yanı sıra ağaçlarından da söz etmiş. Cemaatin gölgesinde ibadet ettiği iki çınar, içinde dut, çınar ve diğer ağaçların olduğu avlu, hep seyahatnameden öğrendiğimiz güzellikler.
O zamanlar İstanbul çok daha yeşil olmasına rağmen ağaçlara şimdikinden daha çok kıymet veriliyormuş galiba. Hatırlasanıza, yaş kesen baş kesermiş sözü bu topraklardan çıkmış.
Eyüp Camii'nin hemen arka sokağındayız. Burası eski tarihte oyuncakçılar çarşısı olarak biliniyormuş. Zaten Eyüp deyince akla gelen ilk esnaf oyuncakçılar oluyor. Ee, şimdi de günlük hayat burada çok renkli ve keyifli bir şekilde devam ediyor Can. Esnafı görüyorsun, rengarenk tezgahlar, tezgahlar var. O tezgahlarda e, insanların işine yarayacak her şey satılıyor. Daha çok ıvır zıvır satılıyor tabii. Tesbihler, kolyeler, boncuklar, çocukların renkli ve hayallerini süsleyen oyuncu. Oyuncaklara bakalım istiyorsan. Bakalım Can'ın ilgisini en çok hangi oyuncaklar seçecek? Öyle ya, hem Eyüp'e gelip de Eyüp'te Oyuncakçılar Çarşısı'nı ziyaret etmeden ve Can'ın istediği oyuncağı almadan gitmek ayıp olur herhalde. Neyi seçtin bakalım?
Atölyeye doyamayan Can, çarşıda da oyuncak tezgahlarını buluyor.
Hayırlı işler. Can'ın isteğini de yerine getirdik. Biraz önce de söylediğim gibi Eyüp'te Oyuncakçılar Çarşısı'na gelip Oyuncakçılar Sokağı'ndan geçerken çocuğunuzun istediği oyuncağı almazsanız ayıp olur.
Ama çöp nerede?
Çöpü baba alsın. Oo, Can.
Eyüp, oyuncakçıları ve diğer esnafıyla çocukların cennetiyken biz büyüklere de türlü zenginlikler sunuyor. Tarih de burada, doğal güzellikler de. İnancın da merkezi, kültürün de. E insan daha ne ister ki?
Efendim, hareketli Eyüp Sultan caddelerinden sonra şimdiki yerimiz tarihi Eyüp evlerinin olduğu Çeribaşı Sokak'ta. Çeribaşı Sokak adını tam sol tarafımda duran Çeribaşı Camii'nden alıyor. Cam demek ki Çeribaşı adında birisi varmış ve onun adına bir cami yapılmış. Bak cami minicik zaten. Kubbesi de yok. Normal böyle tekke gibi yapılmış ve bir tane de küçücük bir minaresi var. Minaresinin tepesinde de kurşunlu hilali var. Tarihi Eyüp evleri dedik. Eyüp evleri tam Osmanlı mimarisi tarzında yapılmış evler. Hepsi cumbalı ve Allah'tan hepsi de restorasyon görmüş. Çok güzel onarılmış, çok güzel boyanmış ve sokağa çok güzel cumbaları taşmış. Eğer şehrin kargaşasından, günlük hayatın ıvır zıvırından sıkılıyorsanız lütfen kendinizi buraya atın. Burası gerçekten çok sessiz ve huzur bulacağınız bir liman. Şimdi bakalım Eyüp gezimizde bundan sonra bizi nereler bekliyor, sizi nereler bekliyor onları hep birlikte göreceğiz. Can Bey, minik seyyahımız Can bizi nereye götürecek bakalım. Buyurun.
Evliya Çelebi de en az bizim kadar gezmiş ve çok beğenmiş olacak ki anlata anlata bitirememiş Eyüp'ü. Yine seyahatnamede anlatılanlara göre Eyüp şehrinin suyu, havası, kadın ve erkeklerinin güzelliği methedilir. Ayan ve eşrafı çoktur. Halkının çoğunu ise bilginler meydana getirir. Has ekmeği, kaymağı, yoğurdu, şeftalisi ve kayısısı da meşhurdur.
Can Bey, bu hani üstü açık doğal bir ortam, doğal bir müze dedik ya Eyüp için. Eyüp'ün bir de siyasi önemi var. Osmanlı İmparatorluğu'nda Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren oturalım, güzel fikir. Yorulduk galiba değil mi? Osmanlı İmparatorluğu'nda Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren burası cülus yolu olarak kullanılıyordu. Cülus yolu demek şu demek oluyor. Ee, padişah saraydan çıkıyor, sadrazamlarıyla birlikte saltanat kayığına biniyor. Saltanat kayığına bindikten sonra buraya geliyor. Burada onu devlet erkanı karşılıyor ve hep birlikte buradan böyle bu yoldan Eyüp Sultan Camii'ne ve türbesine ziyarete gidiyorlar. Böyle halka bahşişler dağıtarak buradaki gezintisini sonlandırıyor ve buradan ayrılıp gidiyor. Sonra zaman içerisinde bu yola Aşıklar Yolu da denmişti. <laughs> Niye Aşıklar Yolu denmiş biliyor musun? <laughs> Canın çok hoşuna gitti Aşıklar Yolu demem. E o zaman da aşıklar varmış tabii. Aşıklar bu güzel ortamdan böyle gelip sebeplenmek için el ele tutuşuyorlarmış ya da hiç el ele tutuşmadan bu yol boyunca yürüyorlarmış. O, o sebepten dolayı da buraya Aşıklar Yolu denmiş.
Bir zamanların Aşıklar Yolu'nda şimdi oğlum Can'la birlikte oturuyoruz. Fatih Sultan Mehmet döneminden son padişah Vahdettin'e kadar saltanat geleneği gereğince tahta çıkarken bu yolda kılıç kuşanıp at binilirmiş. Şu ana kadar hep çevresini dolaştığımız ve semte adını veren Eyüp Sultan Camii'nin artık içini dolaşma zamanı geldi. Adımlarımızı attıkça bu kutsal mekanın hafızasını düşünmeden edemiyor insan. Bugüne kadar padişahlardan başbakanlara, seyyahlardan günümüz turistlerine binlerce insanı ağırlayan cami ve türbenin tanıklık ettiği yılları, olayları, misafir ettiği insanları düşündükçe hayranlık duymamak elde değil. Düşünsenize, her yerden, her kesimden insanın duasını da, sırlarını da, hayattan beklentilerini de bu mekan biliyor. Oğlum Can da lokumunu yedikten sonra caminin kuzey tarafında ve iç avlusunun hemen önünde yer alan ve Türklerin İstanbul'da yaptığı ilk eser olarak anılan Eyüp Sultan Türbesi'ne minnetini dua ederek gösteriyor.
Bak burada da Eyüp'te ebedi hayata intikal edenler adına bir çeşme yapılmış. Bak gördün mü çeşmeyi? Ama biz en iyisi şeye gidelim seninle. Teleferiye. İster misin teleferiye gitmek? Hadi gidelim. Mısır ister misin? Hadi mısır da alalım. Bir tane mısır verir misiniz bize?
Çocuklar için sokağa çıkmanın bir güzel yanı da gün boyu sokak lezzetlerini tatmak. Dondurmadan mısır ve lokuma kadar ne varsa Can tarafından test edildi. Sonuç mu? Elbette hepsine tam not. Eyüp deyince birçoğunun aklına önce türbe, sonra da Pierre Loti gelir. İstanbul'un en güzel manzaralarından birine şahit olmak için herkes mutlaka bir gün gelir buraya. Can da henüz yedi yaşındayken yakalıyor bu şansı. Teleferiğin hareket etmesiyle muhteşem bir resim karşılıyor bizi. İnsan ister istemez yüzyıllar geçse de bu güzelliğin kaybolmamasını diliyor.
Ne kadar güzel değil mi? Yukarı çıkalım, daha güzel yerler görelim şimdi. Çıkalım mı? Hadi bakalım.
Kısa teleferik yolculuğunun ardından Pierre Loti Tepesi'ne ulaşıyoruz. Bu kalabalık arasında bir yer bulup oturmak ise büyük mesele. Ama her şeye rağmen bu tepenin insana huzur veren bir yanı var. Ağaçlar, ahşap konaklar ve doyumsuz bir İstanbul manzarası.
Baba Fesa.
Ben kendimi ortamın havasına kaptırmışken Can'ın aklı başka bir yerde.
Fes mi alalım? Hadi alalım o zaman.
E çokça tarihten konuştuğumuz günün sonunda minik seyyahımız kafasına bir fes geçiriveriyor.
Yorulduk mu? He?
Evet. Baba kahve söyle bana.
Aa, baba oğul karşılıklı kahve mi içelim?
Evet.
Vay cana bakın ya, baba oğul karşılıklı kahve içelim dedi. Biz o zaman iki tane kahve söyleyelim. Bize iki kahve, Cancım, burası Pierre Loti. Bu tepe ismini Fransız bir gazeteciden alıyor. Onun sana niye?
Niye?
Anlatayım hemen hikayesini. Ee, Pierre Loti on dokuzuncu yüzyılda kendi ülkesi Fransa'dan buraya geliyor. İstanbul'a geliyor. Bir süre Pera'da oturuyor. Karşı tarafta oturuyor yani. Haliç'in öbür kıyısında. Sonra buraya geliyor. Burayı keşfediyor. Her gün buradaki kahvede roman yazmaya başlıyor ve nargile içiyor. Bir süre sonra burayı çok seviyor. İnsanlar onu burada gördüğü zaman aa hadi Pierre Loti'nin oraya gidelim, hadi Pierre Loti tepesine çıkalım diyor. Ve o Türk dostu olarak uzunca yıllar buradan manzaraya bakarak romanlarını yazıyor ve Türkiye hakkında çok güzel şeyler yazıyor. Eyüplüler de onu sahipleniyorlar. Ee, onun burada hoş bir şekilde vakit geçirmesini sağlıyorlar. O yüzden buranın adı Pierre Loti Tepesi oluyor. Sonra özellikle Fransız turistler de günümüzde onun yaşadığı bu tepeyi turistik amaçla gezip görmeye geliyorlar. Çok güzel ama değil mi? Baktığın zaman buraya turistler yani Batılılar Golden Horn diyorlar. Altın boynuz. Biz de Haliç diyoruz.
Tepede keyifle vakit geçiren bir tek biz değiliz. Ağaç dallarına konuşlanmış kuşlar da bu manzaranın tadını çıkartıyor.
Efendim kahvenin köpüklüsü makbul herhalde. Sana da bütün köpükleri gelmiş. Köpüklü kahve güzeldir, daha lezzetli olur.
Seninki?
Benimki, ben köpüklerini içtim. En baştan içtim. Bana yavaş yavaş telvesine geliyor. Kırıntılarına geliyor yani. Efendim, Baba Oğul Çelebiler'de de bu hafta programımızın sonuna geliyoruz. Eyüp ve çevresini dolaştık. Biz Can'la birlikte çok keyif aldık. Ben anlattım, ben bilgilerimi tazeledim. O da yeni yeni bilgiler öğrendi. Sizler de bu programda bizimle birlikte misafir olup bizlere konuk oldunuz. Biz çok keyif aldık. Umarım aynı keyfi siz de almışsınızdır. İstersen sen de söyle.
Görüşmek üzere.
Baba Oğul Çelebiler'den bu haftalık bu kadar efendim. Hoşçakalın.
Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Katibimin setresi uzun, eteği kısa. Benim de aklıma hangi şarkı geldi biliyor musun? Eminim ki o şarkıyı bilmiyorsundur sen. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul.
Ben biliyorum.
Bu şarkıyı biliyor muydun? Ama senin Üsküdar'a giderken şarkın da çok güzeldi.